Sen hiç aşk olur mu kanka?
Hadi oynama.
Çekiyor musun?
Ha. Tamam kalsın.
Hangisi?
Bitti galiba, görüyorum.
Bu mu?
İçimde can çekişlerini duyuyorum. Sözlerin çok acıtıyor, ölüyorum.
İşte on Temmuz iki bin yedi yine tatildeyiz.
Keşke söyleseydin, gidiyorum.
Yine köy, güzel köyümüzü geziyoruz şu anda.
Nasılsa
Şu an gördüğünüz yer Sofular Köyü.
biliyorum.
Arkada Karasuver Dağları.
Sonunda bitti galiba.
Ortada Bicir Köyü. Ve aşağıda Alvar Köyü.
İçimde duyuyorum. Sözlerin
Ve bu tarafta yayla.
ölüyorum.
Burada tutan da Tosba Abbas.
Burası ne?
Tosba Abbas. Şu anda fon müziği yapıyor Tosba.
Kardeş çekme ya.
Burası bizim bayram bağı.
Silelim o zaman. Alt tarafı aşk bu da vazgeçilmez misin
Tam şurada ırmak var. Aman sana ne ki ağlıyorsam, istiyorsun,
Deli gibi hala seni
seviyorsam.
Sana ne anlamıyorsan. Kalbime gömelim o zaman, unutup da silelim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte.